En sonunda da ben dedim ki kaç zamandır çok korktuğum bir prompt var, onu çalışacağım. Atatürk'ümüzün yüzünü çalıştırıyoruz dedik. Birkaç tane böyle savaşçı, ortaçağ savaşçısı portresi istedik. Şu çıktı. Bu bir ilginç oldu. Şu çıktı, atın üzerinde atan burada. Bu ikisi çıktı. Sonra böyle bir uzun saçlı versiyonu çıktı. <clears throat> Yani hepsi de hani yüzde yüz iyi mi derseniz hepsi yüzde yüz iyi değil ama olduğu kadar denedik bir şeyler. Ee, sonra yani bazıları biraz realistik çıkıyor, bazıları biraz tutarsız çıktı ama elimizden geldiği kadar yaptık. Tabii canlı yayında yapıyorum yani bunların hepsini aslında yarım saatten fazla vakit ayırsam başka bir noktaya gider. Bak burada dudaklar mor kalmıştı, bunu beğenmemiştim. Geç bunu, sonra bunu şu noktaya çektik. Şu noktaya getirdik. Sonra bir tane böyle cyberpunk bir tasarım çıktı. Bir baktık atama benziyor. Sonra bir bu çıktı. Farklı dizaynlar. Biraz yaşlandırdık, şunları bulduk. Arada bir tane böyle bir görsel çıktı. Bu görsel çıkınca bastık O yediye, hayata devam ettik. Bu çünkü burada hiç benim buraya söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı. Burada böyle kıpsle diye kilitlendik. Bu noktada kaldık. Yapacak bir şey yok yani. Burası artık okeydir dedik. Böyle bir üniformayla savaş meydanında bir şey çıkarttık ama hani üniformanın detaylarına bakınca görsel dağılıyor. Yoksa fena değil. Böyle bir fantastik bir kostümle çıkarttık. Birazcık paşa fencer oldu ama bir görelim dedik bakalım bu, burada nasıl detaylar çıkıyor. Ondan sonra sonrasında şöyle bir genç bir fotoğrafı gibi bir şey çıktı. Burada bir yani hep bir böyle benziyor. Biraz yaşı değişiyor bazen. Bazen bakış gözler değişiyor. Şu bir heykelini yapalım dedik, son saatlerde görmüşsünüzdür bunun sürecini. Şöyle bir ay gibi bir arazinin üzerinde ilginç sarı bir kırmızı bir kostümle olduğu bir şey çıkarttık. Bir ara şu çıktı. Bunu dedik tamam, bunu koy kenara, bu okey, bu olmuştur. Buraya da söyleyecek hiçbir şeyim yok dedim. Bunu da attık kenara. Ee, en sonunda da şu uzay kostümüyle yaptık. Bir tane böyle Crescent design'ını yaptık. Ondan sonra hoşumuza gitmedi. Bir de böyle Galaktik İmparator kostümüyle yaptık. Bu yayınımız böyle gitti. Neler kullandık bu süreçte derseniz sevgili arkadaşlar, StableDiffusion kullandık. Lokalimde çalışıyor. dört bin doksan ekran kartıyla çalışıyor. Ee, burada en çok neleri kullanıyorum derseniz ControlNet. Bu yayında bunu gösterdim size. Bir önceki yayında ControlNet kullanmayı bilmiyordum. Bunu öğrendim. Bunu kullanıyorum artık. Bunun dışında Dreamboot üzerinde Atatürk'ün yüzünü çalıştırdık yapay zekaya. Bazı chat'teki arkadaşlar LoRa kullansan daha iyi dedi. LoRa kullanmayı ben bilmediğim için, e, onu Kullanmadım açıkçası. Open Pose Editor var. Mesela şuradaki gibi kapatarak böyle herkese bir örnek olarak söyleyeyim. Bir e, görselin üzerinden poz çalıştırtabiliyorsunuz şu anda buraya. <clears throat> Örnek. Şu görseli verip o görselin pozunu böyle anlayabiliyor makine. Sonra istersen Open Pose Editor'le de onu editleyebiliyorsun. Böyle bir kardeşimiz var burada. Image to image'ı atıp farklı farklı görsellerin varyantlarını çalıştırdık. InPaint sıklıkla kullanıyoruz. Farklı farklı bölgelerini ayrı ayrı çalıştırtıyoruz. Şeyin, e, bilgisayarın. Hatta bak buradaki gezegen bir kötü olmuş. Onu fark ettim tam şu noktada. Yuvarlak olması gereken gezegen böyle bir bombeli duruyor. Onu bir seçeyim şimdi hatta. Tekrar çalıştırayım mesela. Ne olacak çünkü. Biraz daha yuvarlak bir şey gelsin oraya. Hah bak. Biraz daha dünyamız oldu orası. Şimdi mesela bunu da atayım Extras'a. Extras diye bir kısmımız var. Extras'da up, şey yapıyoruz. Upscale yapıyoruz. Upscale yaparken S R GAN'ımız var. Ultra Sharp'ımız var. Farklı farklı upscale filtreleri var. Burada da yaptığınız işe, çizime göre farklı şeyleri deneyin. Mesela upscale bazen detayları daha iyi tutuyor. S R GAN bazen yüzü daha iyi tutup diğer detayları patlatabiliyor. O yüzden bir tane upscale almayın. Farklı upscale'lar deneyin. Extension olarak da arkadaşlar Aspect Ratio Helper diye bir extension'ım var. Onu da tavsiye ederim. Onunla da şurada aspect ratio'ları kilitleyebiliyorum. Mesela dörde üç çalışacağım diyorum. Sadece üstteki barı kaldırıyor, kaydırıyorum. Ötekisi benle beraber geliyor. Bu bilgileri size paylaşmış olayım. Her ilerleyen e, yayında da inşallah kendimi geliştireceğim. Sizlerle de süreçleri paylaşacağım. Sizler de lütfen kullandıkça bizim Reddit'e giriniz. Yakın Evren Reddit'ine. Yakın Evren Reddit'inde sizler de yaptığınız bir şeyleri paylaşınız. <clears throat> Birbirimizi takip edelim, geliştirelim yani. Benim açıkçası burada sizlerden en büyük isteğim o olur. Yayın sırasında biri de bile birileri bir şeyler yapıp atmış. Bakalım kimler neler yapmış. Mesela Punisher, yok Punisher, Punihar diye bir arkadaş mesela hemen bayan çalışmış. Bayan çalışmayı çok seviyoruz. Efendim kırmızı elbiseli kadını yapmış Like Maestro on dört dakika önce atmış. Mesela Plus Add şey yapmış. Anime modellerinin karşılaştırılmasına dair bir görsel paylaşmış. Bak Abyss Orange Mix'ler bilmem neler, hangisine göre neler değişiyor onları girmiş. Doğru modelleri seçmeniz çok önemli, alacağınız sonucu etkiliyor. <clears throat> Celal Diffusion diye bir şey var burada. Bakayım buradan ne çıkacak.
Like Maestro. Like Maestro sen misin? Murat Güven. <laughs> Celal Güven modeli yapmış peki. Ay Celal Şengör. Atam Diffusion'ı da var. Yine Maestro'nun chatimizde Murat Güven'in değil mi? Murat Güven'in yaptığı. O da gördüğünüz gibi çalıştırmış. Atamı daha modern portrelerle almış. Bu arada herkes... Ay Reddit'i kapattım. Neyse, Reddit'te siz de yaptığınız bir şeyler olduğu zaman paylaşın arkadaşlar. Beraber bakalım. Yayınlarda da bakalım. Süreçlerinizi paylaşırsanız, yani hangi modeli kullandınız, hangi promptları girdiniz. Onları paylaşırsanız ee, hepimize faydası olur. Kontrol nette falan çözmeniz lazım. Birbirimize destek atalım. Hadi bakalım, bu yayınlık bu kadar. İnşallah fayda gördünüz. Fayda gördüyseniz yayını paylaşmayı, like basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Çünkü siz kanala abone olunca bana nakit para geliyor. Abone derken katıl abonesi anlamında diyorum. Like basmayı da unutmadınız inşallah yayına. Gözlerinizden öptüm. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın.